Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçeğini aratmayacak kadar lezzetli kıymalı Trabzon pidesi tarifim olacak. Bu tarifi nasıl hazırlamışım dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kasemin içerisine 1,5 su bardağı ılık sütü alıyorum. Bir dolu yemek kaşığı toz şeker ve bir paket instant maya ekliyorum. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Maya ve şeker eriyene kadar çırpıcı yardımıyla iyice çırpıyorum. Eğer pidelerinizin büyük olmasını isterseniz süt miktarını 2 su bardağı şeklinde hazırlayabilirsiniz. Ve karışımın içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Ben 1,5 su bardağı süt kullandım arkadaşlar. Dediğim gibi sizler pidelerinizin daha büyük olmasını isterseniz 2 su bardağı süt kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Tekrar karıştırdım şöyle bu şekilde ve azar azar un ilave etmeye başlıyorum. Bütün tariflerde de belirtmiş olduğum gibi un kalitesine göre bardak ölçülerinize göre farklılık gösterebilir. Üzerine bir tatlı kaşığına yakın tuz ekledim. Ve şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Evet, hamurum kıvam aldıkça azar azar un ekleyerek bu şekle geldi. Ve tekrar şöyle elimle alarak serpiyorum ve hamuru toparlamaya devam ediyorum. Hafif yapışkan bir hamur olacak arkadaşlar, pidelerimizin yumuşak olması için. Bakın bu şekilde olması yeterli. Şöyle streçle iyice kapatarak ılık bir ortamda 40-45 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Ne çok sıcak ne de çok soğuk bir ortamda mayalansın arkadaşlar. Ilık olması gerekiyor. Hamurumuz mayalanırken bizler kullanacağımız harcımızı hazırlayalım. Burada şöyle 500 grama yakın kıymam var. Ve içerisine 3 adet ince sivri yeşil biber ekliyorum. Çok ince ince minik minik doğruyorum ki hani içinde kaba kaba görünmesin. O yüzden böyle minik minik doğruyorum arkadaşlar. Evet, biberlerimi doğradıktan sonra soymuş olduğum domatesi doğramaya başlayacağım. Evet, kabuklarını soymuştum. Yine şöyle minik minik dilimleyerek iç harcımın içerisine ekliyorum. İç harcınızı daha çok da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bol malzemeli olsun isterseniz. Ama benim hazırladığım iç harcı tam olarak yeterli geldi. Ve yine şöyle bir tutam kadar maydanozu yine ince ince doğramaya başladım. Daha sonra yine bir tatlı kaşığına yakın tuz, bir tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber ve yine bir tatlı kaşığına yakın karabiber ekliyorum. Baharat miktarını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle eldivenimle iyice harmanlıyorum iç harcımı.
Evet, harcımız hazır. Şöyle kenara kaldırıyorum ve hamurumuz mayalandı. Üzerinden streci çıkarıp kasemin içerisinde hamurun havasını alıyorum. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi hamurumuz bir tık yapışkan bir hamur oluyor. Çok sert bir hamur elde ettiğinizde pideleriniz sert olur. O yüzden dediğim gibi hafif yapışkan olması gerekiyor. Şöyle unlamış olduğum tezgaha hamuru alıyorum. Şöyle elimle biraz toparlayıp hamuru ikiye böleceğim. İki eşit bezeye ayıracağım. İsterseniz küçük pideler elde edecekseniz 3 parçaya da ayırabilirsiniz. Şöyle bezelerimi yuvarlak şekilde toparlıyorum. Evet, kenara alayım. Diğerini de aynı şekilde hazırlayacağım. Evet, bezelerim hazır. Şöyle ilkinin üzerine un döktüm. Şöyle merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. İster oklavayla isterseniz bu şekilde merdane ile boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben bir müddet böyle tezgahta iyice açıyorum. Daha sonra yağlı kağıt serili tepsimin içerisine alıyorum. İnceliğini zaten ekrandan görüyorsunuz ne kadar ince olduğunu. Çok fazla kalın yapmayın arkadaşlar. Pideleriniz çok kaba olur. Şimdi hazırlamış olduğum iç harcı şöyle ince bir tabaka şeklinde pidenin kenarlarına koyuyorum bu şekilde. Kenarda hafif bir tam kenardan değil de bu şekilde hazırlıyorum. Bütün çevresini aynı şekilde uygulayacağım. Bu tarifi peynirle de yapabilirsiniz, patatesle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde hangi ürün varsa onunla hazırlayabilirsiniz. Şimdi kenarlarını şöyle iç harçlar kapanıncaya kadar bu şekilde kapatıyorum. Evet, iyice kapatın ki daha sonra pişerken açılma olmasın. Hamurumuz zaten kıvamlı bir hamur olduğu için çok çabuk kapanıyor. Ben tekrar hepsini kapattıktan sonra yine şöyle üzerinden bastırıyorum. Yine dediğim gibi açılma olmaması için.
Evet, iyice ayarladıktan sonra yine iç harcından şöyle kaşık yardımıyla orta kısmına koyuyorum. Dediğim gibi bol miktarda yapmak isterseniz daha bol yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim kullanmış olduğum miktar tam olarak denk geldi. Şöyle güzelce düzeltiyorum her tarafını ve üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Evet, kıymalar kapanana kadar peyniri ilave ediyorum. Şimdi kenarlarına fırça yardımıyla sıvı yağ süreceğim. Evet, önceden ısıtılmış 220 derecelik alt üst ayarda kenarları kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. İlk hazırladığım pide pişerken diğerini de hazırladım. Şimdi onu da aynı şekilde 220 derecelik fırına gönderiyorum. Ve ilk hazırlamış olduğum pide pişti. Ben diğerini tekrar göstermedim sizler sıkılmamanız için. Pişen pide henüz sıcakken şöyle kenarlarına tereyağı sürüyorum. Daha parlak ve daha yumuşak olması için. Her yerine güzelce sürüyoruz. Evet, pidemizi ister sıcak tüketin, isterseniz ılık bir şekilde tüketin. Diğer pidemiz de pişti. Yine aynı şekilde onu da uyguladım. Pidelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi dilimleyerek sizlere iç dokusunu göstereceğim. İster bıçakla, ister makasla, isterseniz rulet yardımıyla dilimlere ayırabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Evet, ben pizza şeklinde bu şekilde dilimlere ayırdım. Gerçekten gördüğünüz gibi harika bir tarif. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, bir sonraki tariflerim ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.